Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah'ın nurdan bir denizi vardır ki, onun etrafında nurdan bir dağın üzerinde, ellerinde nurdan mızraklar bulunan nurdan melekler vardır. O denizin etrafında bu tesbihi ederler. Her kim bu tesbihi günde bir kere veya ayda bir kere yahut senede bir kere veya ömründe bir kere söylerse, onun günahları deniz köpükleri veya kum taneleri kadar da fazla olsa yahut harpten kaçmış da olsa, Allahü Teala onun geçmiş ve gelecek bütün günahlarını mağfiret eder. Okunacak zikir. Mülk ve melekütün maddi ve manevi bütün alemlerin sahibini tesbih ederiz. O çok münezzeh, o çok mukaddestir. Hiç ölmeyecek diriyi tesbih ederiz. Meleklerin ve Cebrail aleyhisselamın Rabbidir. Ebu Said el-Hudri ve İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayette. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim hapşırdığı zaman bu duayı derse, Allahü Teala onun sol burnundan sinekten büyük, çekirgeden küçük bir kuş çıkarır. O arşın altında uçuşarak, ey Allah'ım bu sözü söyleyeni mağfiret eyle diye duacı olur, affettirene kadar uğraşır. Okunacak dua. Hangi hal olursa olsun her halükarda Allah'a hamdolsun. Allah Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve ehli beytine salat etsin. Beyazid-i Bestami Hazretleri buyurur. Çok zikir adedi fazla olan değil, gafletten sakınarak ve huzur ile yapılan zikirdir. Zikir, feyz ve ruhaniyetten layıkıyla istifade edebilmek için kalben ve zihnen de zikre iştirak etmemiz icap eder. Zira tıpkı namaz gibi zikrin de kalp ve beden ahengiyle ifası zaruridir. Yani dil zikrederken kalp de zikrin manasının tefekküründe derinleşmesidir. Kendimizi daima Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bilerek onun bizi her an ve mekanda gördüğü, hatta bize şah damarımızdan bile daha yakın olduğu şuur ve idraki içinde Hakk'a yönelmeliyiz. İşte bu keyfiyetle bir yöneliş ise kalpte huzur hali gerçekleşir.
Arif zatların huzur tabiriyle kastettikleri de ten planında bir rahatlık değil, Allah ile beraberlik şuurunun kalpte sabitlenmesiyle hasıl olan daimi zikir halidir. Kendini her an huzuru ilahide bilmenin gönlü kazandıracağı manevi zindelik, zikrin en yüksek kıvamına ulaştırır. Cenab-ı Hak zikrin kemaline eren gerçek zikir ehlini ayet-i kerimede şöyle takdim eder. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri titrer. Enfal suresi. Demek ki zikirden murat edilen yalnızca dil ile tekrarlamaktan ibaret değildir. Bilakis dilin telaffuz ettiği isme ait manaların tefekkürüyle yüreklerin ürpermesi ve kalplerin zikir hale gelmesidir. Hazreti Mevlana gönül feyzinden mahrum bir halde sırf şekilde kalarak ibadet eden kimselere şöyle seslenir. Ey gafil! Keşke secde ettiğin zaman yüzünü samimiyetle Hakk'a çevirebilseydin de, yücelerin yücesi olan Rabbim her türlü noksan sıfattan münezzehtir demenin manasını layıkıyla idrak edebilseydin. Yani sırf şekil secdesi değil, seni miraca çıkaracak bir gönül secdesi yapabilseydin. Cafer-i Sadık Hazretleri buyurur. Hakiki zikir, Hakk'ın zikri esnasında masivayı unutmaktır. İşte o vakit kul için Allahu Teala her şeye bedel olur. Zikir, Allah'ı unutmamak ve her vesileyle onu anmaktır. Zikrin kamil manada ifa edilmesi, kalp ve dilin müşterek bir ahenk içinde Allah'ı anmasına bağlıdır. Aksi takdirde gafil bir kalple yapılan zikrin kıymet ve ehemmiyeti azalır. Zikir esnasında kalbin masivadan, yani gönlü Allah'tan uzaklaştıran her şeyden irtibatı kesmelidir. Zikirde kalp tamamen zikrin taşıdığı mananın tefekkürüyle titremelidir. Nitekim ayet-i kerimede müminler ancak Allah zikredildiği zaman yürekleri titreyen kimselerdir. Enfal suresi buyurulmaktadır. İşte bu şekilde kendini tamamen Cenab-ı Hakk'ın zikrine teslim edebilen müminlere maddi manevi nice ilahi nasip ve lütuflar bahşedilir. Nitekim diğer bir ayeti kerimede siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim Bakara suresi buyurulmaktadır. Bir kutsi hadiste de Allahu Teala buyuruyor ki ben kuluma benim hakkımdaki zannına göre muamele ederim.
O beni zikrettiğinde ben onunla beraberim. O beni kendi içinde zikrederse ben de onu zikrederim. O beni bir topluluk içerisinde zikrederse ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım. Şüphesiz ki Rabbimizin bizi anması, bizim onu zikretmemizle mukayese edilemeyecek derecede çok daha hayırlıdır. İşte bu büyük hayra ve Hakk'ın yakınlığına nail olabilmek için dil ve gönül ahengi içinde masiva düşüncelerini terk ederek ve kendini Hakk'a ifna edercesine zikretmeye gayret göstermeliyiz. Öte yandan zikrin nuru zikredenin hali ölçüsündedir. Yani makbul bir zikirde bulunabilmek için halimizi de ıslah etmeliyiz. Evvela haram ve şüphelilerden kendimizi korumalı, sonra da kalbimizi meşgul eden fani muhabbetleri ve masiva düşüncelerini terk etmeliyiz. Unutmayalım ki bu dünya hayatında Rabbimizi gerçek manada ne kadar zikredebilirsek, yarın ukbadaki ilahi vuslata da o nispette nail olabiliriz. Yüce Rabbimiz de ayeti kerimede Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte onlar fasıkların ta kendileridir. Haşr suresi ikazında bulunmaktadır. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin meşhur talebesi ve halifesi Muhammed Parsa Hazretleri de zikirden maksadı ve zikrin şartlarını şöyle açıklar. Bil ki basiret ehlinin dile getirdiği faydalı bilgilerin asıl maksadı ve bütün ibadetlerin sırrı Yüce Allah'ı zikretmektir. Müslümanlığın aslı La ilahe illallah sözüdür. Bu da zikrin bizzat kendisi olup bütün diğer ibadetler bu zikrin pekiştirilmesi içindir. Namazın ruhu Hakk'ın zikrini kalpte korku ve tazimle yenilemek, taze tutmaktır. Oruçtan maksat nefsin isteklerinin kırılmasıdır. Böylece kalp nefsani isteklerin baskısından kurtulur, temizlenir ve zikrin karargahı haline gelir. Hacdan maksat Kabe'nin sahibini zikretmek, ona kavuşmayı arzulamaktır. Dünyayı terk etmek demek, nefsani istekleri ve günahları terk etmek, zikrin her türlü kirden, pastan temizlenmesi demektir. O halde ilahi emir ve yasaklardan maksat zikirdir. Zikir ise hakikatte Hak Teâlâ'nın gayrısından kalben kopmak, ilgiyi kesmek, onun sevgisinden başka hiçbir şeye kalpten iltifat etmemek, ondan başkasını ilah edinmemek, Nefsin istek ve heveslerinin kölesi olmamaktır. Zikrin hakikatine ulaşıldığının işareti. İlahi emir ve yasaklar konusunda Allahu Teala'yı unutmamak, onun emrini gereğince yerine getirmektir. Eğer böyle değilse kişinin yapmış olduğu zikir, nefsinin konuşmasından başka bir şey değildir. Şu halde zikre dikkat etmek demek, Hak Teâlâ'nın ve insanların hukukuna dair zahiri ve batini günahlardan tövbe-i nasuh ile tövbe etmektir. Zikrin şartlarından biri de kişinin isteğinde sadık ve samimi olmasıdır. İstek kemal noktasında olmalıdır. Nihayet bu kemal ile kişi kendisini manevi yolculuktan alıkoyacak, meşgul edecek her şeyden kaçar, nefret eder. Hatta sadece Hak Teâlâ'nın zikriyle meşgul olabilmek için kendi varlığından bile kaçmak isteyebilir.